Son zamanların favori kaş maskarası. Çok güzel sabitliyor. İnanılmaz uygun fiyatlı. Akşama kadar o sabitleme gücünü hissediyorsunuz. Bir sıkıntı yaşatmıyor. Hatta ben 2 gün denedim. 2 gün hala kaşlarımda ürünü hissediyordum. Her gün her gün kullanıyorum. Bir ayı geçti. Genelde bu tarz ürünler bir ay sonra çok bulanıklaşır ve o bulanıklaştıktan sonra kaşlarda çok fazla lekelenme bırakır. Bunda öyle bir şey olmadı ama eğer olsaydı da, yani bir ayın sonunda bu benim kaşlarımda beyazlık bırakacak bir pozisyona gelseydi de hepsi zaten böyle oluyor derdim. Bunu atardım, giderdim yenisini alırdım. İnanılmaz ucuza düşüyor indirimlerde. Hep böyle yedeklerdim. Ben gerçekten çok beğendim. Bundan sonra alabileceğim ürünlerden bir tanesi. Bir de ben kaş maskaralarında kesinlikle bu tarz kalın, uzun, büyük fırçaları seviyorum. Küçük fırçaları hiç sevmiyorum, hiç rahat edemiyorum. Renklilerde küçük, renksizlerde kesinlikle bu tarz büyük seviyorum. Çok hızlı bir şekilde istediğim gibi tarayıp şekillendirebiliyorum. Böyle daha benim için konforlu oluyor. Ben kesinlikle önereceğim. Ben çok beğendim ama muhakkak kullananlar vardır. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum arkadaşlar.